Selamünaleyküm arkadaşlar. Ehli Sünnet kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Sizlere Kuranın zahiri ve batını ilmi ile ilgili bilgiler vereceğim. <clears throat> Alimlerimizden İbnün Nakib eL Makdisi eL Hanefi rahmetullahi aleyh Kuranın zahiri ve batını ilmi ile ilgili açıklamasını yapmıştır. Kuranın zahiri ve batını konusunda Begavi'nin açıklamalarına şu ilaveyi yapmıştır. Kuranın zahiri, zahir ilmine sahip kimselere açılan zahiri manalarıdır. Batını ise Allah Teala'nın hakikat ehli ariflere bildirdiği sırlardan içerdiği şeylerdir. Çok güzel bir yorum. Ee, yani ne demek? Mesela önümüze bir ayet geldi. Zahiri ayet de olabilir, batını ayet de olabilir ee, vesaire vesaire. Ee, muhkem, müteşabih ayet de olabilir. Yani onun için tefsir ilmimiz olması lazım. Yani Kuran'ı en iyi anlayan kişiler e, Peygamber Efendimiz'dir, e, sonra sahabedir, ondan sonra alimlerimizdir. Onların ilimlerine ihtiyacımız vardır. O yüzden e, Kuran'ın e, zahiri ve batını ilmini çok iyi bilmemiz lazım. Yoksa Kur'an-ı Kerim ayetleri hakkında hataya düşeriz. Yani tefsir ilmi olmadan Kur'an-ı Kerim'i anlayamayız. O yüzden e, tefsir kitabınız olması lazım. E, bilindik alimlerin, meşhur alimlerin tefsir kitaplarını okuyup yani birçok tefsir ilmini okursanız fakih olabilirsiniz.